Orucun tutulması ve benzeri bütün eylemler, bu sıkıştırılmış hayat eylemi aslında mübarek Kur'an'ı anlamaya hizmet etmektedir. Başka hiçbir şey değil. Oruç da Kur'an'ın hizmetindedir. İlave kılınan bütün namazlar da Kur'an'ın hizmetindedir. Diğer bütün düşünmeye, içe yönelik bakışa e, ayrılan zaman dilimleri de hep mübarek Kur'an'ın daha iyi anlaşılabilmesi, insanın bu ilişkisini yeniden tazelemesi için buna hizmet etmektedir. Mübarek Kur'an hızlı okunmaz. Bakmayın siz, bilmiyorum hanımefendiler gidiyor mu teraviye? Ben gitmiyorum. Ben gitmiyorum. Ee, beyefendiler gidenler bilirler. Yani tahammül edebiliyor. Elene aşk olsun. Ben etmiyorum tahammül. Ben biraz bu konuda sert bir herifim. E, fıtratım benim hilm üzere değil, ce- celal üzere bir fıtratım olduğu için e, hiç tahammül edemiyorum. E, en yavaş kılınması gereken, en esnek kılınması gereken, en farkına varıla varıla kılınması gereken bir namazı ne oluyorsa yani yatsı namazı çok güzel, bir problem yok. Oraya kadar her şey normal. Teravih bir başlıyor. Allahu Ekber, beşinci vites. Tak bir geçiriyor. Allah ne verdiyse. Ulan ne yapıyoruz biz? Ada dili dolaşacak birbirine. Secdeye mi gidiyoruz? Yere kafamı atıyoruz? Ne yaptığımız belli değil. Ne oluyor? Nefes nefese kalıyor insan. Ne o yirmi rekat kılacakmış. Sen o yirmi rekat, ben o zamana kadar ancak altı rekat kılabiliyorum senin yirmi rekat kıldığında. Böyle şey olur mu? Böyle bir, bir zıvanadan çıkmış bir şey olur mu? Mübarek Kur'an'a A'dan Z'ye ters. Hiç mi Kur'an bilmez bu insanlar? Hiç mi okumamışlardır Allah'ın kitabını? Mübarek